Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaratıcıda Minecraft oynuyorum. Bu arada şurada bir tane kumdan yer vardı, orayı kırdım. Arkadaşlar buraya nasıl geldim diye sormayın. Her 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ay, 19 haricinde birden 20'ye kadar seed yazarsanız ve ki bu siz eğer hayatta kalmadaysanız çok işinize yarar. Çünkü bir adada doğuyorsunuz ve sürekli aynı adada doğmakla kalmayıp sürekli aynı yerde bir tane şey buluyorsunuz. Gemi, batık. Ve batık tam olabiliyor. Ve sürekli burada kaplumbağalar falan var. Burada şeker kamışları. Her bu seed girdiğinizde ada böyle oluyor. Bakın burada mesela bu oluşuyor. Arkadaşlar her bu seed'i girdiğinizde, her girdiğinizde bu oluşuyor. Yani bugün bilmiyorum, yanlış bilmiyorsam da Creative İngilizcesi olan yaratıcı modda oynuyorum. Ayrıca oyunum Türkçe. Hatta onun Türkçe olduğunu kanıtlamak için şimdi bakın ne yapacağım. Gördüğünüz gibi elmas var. Elmas zırh var. Bakın şunu şuraya koyamadım. Ne? Snoopy 928 elmaslar gelişimini yaptı. Oğlum elmas aldım envanterime. Başarım kazandım lan. Oha, zırh başarımını kazandım şu an. Şu an zırh başarımını yaptım. Nasıl yaptığım hiçbir fikrim yok. Abi sen ciddi misin? Bir dakika. Aa, arkadaşlar bir sürü başarım aldım. Evet, ikiye katladım yanlışlıkla. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey. Arkadaşlar bugün bu arada oyuna girdiğimde doku paketi eski doku paketi gibiydi. Bugün öyle yapmıştım. Bu sabah öyle kalmış. Şuraya pantolon attım ya. Elmas pantolon attım. Arkadaşlar videom yani gördüğünüz gibi şöyle. Böyle yani. Bugün neden böyle bir video çekeyim dedim bilmiyorum. Ayrıca bu Java'yı neden yaptım, nasıl yaptım diye soruyorsunuz. Snowy 860 adlı kardeşimin kanalından da izleyebilirsiniz nasıl yaptığımızı.
Orada var. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Neden böyle bir video yaptım hiçbir fikrim yok. Bu arada gece saat şu an 10'u geçmiş. Yani saat 11'e geliyor. 11'e yakın bu videoyu çekiyorum. Yani gece videoyu çekiyorum. Arkadaşlar neyse, video bitmiştir. Görüşürüz.